Bütün İstanbul'u senin mi sandın? Neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Bunun da İnşallah bunun da sözümüzü sana aittir.
Teşekkürler, sağ olun. İlk defa burada okudum.
Yemin et.
Vallahi daha sıfır. Kendim yaptım. Bağlamaları da kendim çaldım. Hocam burada özür diliyorum hocam.
Seni seven öldü dersin, gelmesin.
Evet. Evet. Öldü deyin. Seni seven öldü deyin gelmesin.
Öldü deyin. Çok enteresan.
Ezrail başımda ister canımı diyor. Ezrail artık gelmiş, canımı istiyor. Seni seven öldü deyin gelmesin. Hasan abi çok teşekkür ediyorum.
Senden daha çok işim var benim.
İlk defa senin programına geldim. Hasan abi çok eskiden tanıyorum.
Onu anlatacağım, dur.
Evet.
Onu anlatacağım.
Evet.
Ne gündü 60-70 bin kişinin karşısında ilk defa anlatacağım.
Evet, bağlama çaldım ona yıllar önce.
Ahmet Satılmış'la. 15 sene var mı? Rahat.
Tabii oldu.
Rahat.
Evet, 15 sene oldu.
Senden konuşacağım. Gel.
Evet.
Gel Ahmet'im. Efendim Ahmet Satılmış'ı bir alkışlayabilir miyiz? O güzel dostu. Nideyim var mı?
Efendim sizlerin de bayramını kutluyorum. Saygılar sunuyorum.
Nideyim var mı?
Var, var. Olmaz mı? Olma mı?
Vallahi. Var değil mi? Albüm canlı mı okuruz?
Fark etmez.
Canlı dokunur değil mi?
Hocam burada. Sırtımız yere gelmez.
Beraber okuyacağız o zaman.
Fatih Donaner hocam. Hocam ellerinden öpüyorum.
Şimdi sağlam sağlam, çok sağlam. Güzel bir hanımefendi daha. Efendim o güzel alkışlarınız Sinem Sağlam diyoruz.
Gülsore, gülsor, gülsor, gülsore, mahama yare gülsore, gülsor, gülsor, gülsore, cigera yare.
Gülsore, gülsor, gülsor, gülsore, gupkadare tevesqa, rım hellandım minavi kurmedare tevesqa, rım hellandım minavi kurmedare gülsore, gülsor, gülsor, gülsore, makama yare gülsore, gülsor, gülsor, gülsore, cigara yare.
Gülsore, gülsor, gülsor, gülsore, mahama yare gülsore, gülsor, gülsor, gülsore, cigera yare.
Gulamın Gül ki sor bu dilimin vidaha bu min haskır. Bave da demaho kader ne bu min haskır. Lavdım ne da demaho kader ne kev gül sore. Gül sor gül sor gül sore makama yare gül sore. Gül sor gül sor gül sore ciger ayare. Keçi çavreşi çavreşi dova keveden haşi. Keçi çavreşi çavreşi dova keveden haşi. Bıra gündemi bize dilimin tedaneşi. Bıra alem bize dilimin tedaneşi. Neşikeça kurdane ve bahar oglane. Neşikeça kurdane ve bahar oglane. Gündü meji veysane kesiram men zane. Gündü meji veysane kesiram men zane. Keçi çavreşe çavreşe dova keveden haşe. Keçi çavreşe çavreşe dova keveden haşe. Bıra gündemi bize dilimin tedaneşi. Bıra alem bize dilimin tedaneşi.
Bahare bahare gulan bekir navdare. Bahare bahare gulan bekir navdare.
Dilimi salvi yare, dilim sagır bir yare. Dilimi salvi yare, ve dilim sagır bir yare. Kaç bir yamın ve dere, keç ya here vi ya şere. Kaç bir yamın ve dere, keç ya here vi ya şere.
Sinem hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Ben bundan sonra ben de birkaç tane öğrenmem lazım. Evet, Kürtçe öğrenmem lazım.
Evet.
Biliyorsunuz hani siz de dediniz ya, türkülerin dili, dini, ırkı yok. O yüzden Kürtçe etnik bir dil ve çok da sevilen bir dil.
Bence de. Türkülerin dili yok.
Ben okurum.
Bence çok da yakışır.
Evet abicim.
Sen çok enteresan olur bence.
Niye okumayayım ki?
Yakışır.
Vallahi.
Vallahi yakışır.
Sinem nereli?
Sinem Erzincan, Sivas karışık. Baba Erzincan, anne Sivas.
Efendim Erzincan'a, Sivas'a selam olsun.
Selam olsun.
Selam olsun.
Tüm Türkiye'ye selam olsun.
Teşekkür. Sen şimdi Sinem'le yer değiş.
Tamam. Hadi.
Tamam gel şimdi gel. Gel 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 gel. Sinem rahatına bak.
Ben gideyim o zaman.
Tamam abicim.
<laughs>
Seni göndereceğim zaten. Sen baktım biraz etmiyorum falan filan.
Tamam. Söylemiyorsun, etmiyorsun.
Şimdi bize ne okuyacaksın?
Şey gelsin bak, Özgür Ata'nın çok güzel bir eseri var bende. Benim Buldun. Annem de çok seviyor.
Şeyden mi gelecek? Şuradan.
Evet ama çok güzel bir türkü.
Allah aşkına.
Vallahi böyle var ya, ciğerleri dağlar.
Gelsin bakalım hadi.
Hadi gelsin. Sevgili Özgür Ata da burada. Selam olsun. Bir gününü göremedim. Her şeyin zarar zarar. Sevda güzel derler ama sende ne arar? Sende ne arar? Zaten olan olmuş bana, olduğu kadar kadar. Her gün yakıp ağlatacak beni mi buldun? Beni mi buldun? Zaten olan olmuş soysuz olduğu kadar kadar. Her gün yakıp ağlatacak beni mi buldun? Beni mi buldun?
Beni mi buldun zalim, beni mi buldun? Her gün yakıp ağlatacak beni mi buldun? Beni mi buldun? Beni mi buldun le zalim, beni mi buldun? Her gün yakıp ağlatacak beni mi buldun? Beni mi buldun? İnandım sevgine yar yar, göz göre göre. Gönlüme kâr oldu zalim, çektiğim çile, çektiğim çile. Lanet olsun seni yar yar, gördüğüm güne. Yalan sevdana kanacak beni mi buldun? Beni mi buldun? Lanet olsun lelele, gördüğüm güne. Yalan sevdanla yakacak beni mi buldun? Beni mi buldun? Beni mi buldun lele, beni mi buldun? Her gün yakıp ağlatacak beni mi buldun? Beni mi buldun? Beni mi buldun zalim yar, beni mi buldun? Sırtımdan vuracak soysuz beni mi buldun? Beni mi buldun? Beni mi buldun le zalim, beni mi buldun?
Her gün yakıp ağlatacak beni mi buldun? Beni mi buldun? Beni mi buldun le zalim? Beni mi buldun? Her gün yakıp ağlatacak beni mi buldun? Çok teşekkür ederim.
İyi, güzel. Çok güzel.
Beğendin mi?
Güzel. Koy beni yerin toprağın dibine kadar at.
Teşekkür ederim. Allah etmeye de yani güzel bir türkü Özgür Ata'da.
Zaten 15-20 gündür şeyim, garibim.
<laughs> Öyle mi?
Anam yok zaten, babam yok.
Allah yardım etsin, ne diyelim.
Ya
Yani Allah'ın var her şeyden önemlisi tabii.
ben de dua ediyorum Allah'ım bana yardım et diye. Sağıma bakıyorum kimse yok, soluma bakıyorum kimse yok. Garip gibi kaldım ben bu ülkede ya.
Allah yalnızların yanında, Allah öksüzlerin yanında, yetimlerin yanında.
Bak.
O yüzden senin gıyabında bütün hepsine dua edelim.
İyi ki Sinem geldi, Ümit geldi, Ahmet geldi.
Hoş geldiler, sefa getirdiler.
Mehmet Öndül geldi, Maral geldi, Nevzat geldi, Hasan Yılmaz geldi.
<laughs> Komşu köyden. <laughs> Evet, doğru diyorsun. O ev sahibiydi. Efendim o zaman şöyle güçlü bir alkış gelsin de moralmen biraz bir kendine gelsin Hasan Yılmaz.
Evet. Sözleri kimin kız bunun?
Benim çok sevdiğim kardeşim, o da şimdi birazdan burada olacak, sevgili Özgür Atan'ın da kalemine çok teşekkür ediyoruz.
O zaman gel seni böyle köşeye bir al, şöyle köşe Allah aşkına.
Ben evet şöyle köşede oturayım, onları ağırlayalım. Tamam. Hah, tamam.
Otur, ev sahibi gibi otur ha.
Hah.
Beni mi buldun zalim, beni mi buldun?
Of. Her gün yakıp ağlatacak beni mi buldun?
Beni mi buldun?
Ulan beni mi buldun?
Beni. Allah kahretmesin. Efendim o güzel alkışlarınız Özgür.
Bugün dünya dar başıma, yine yar geldi aklıma. Bilmem hangi elde ama yüreğim kaldı yanında. Bilmem hangi elde ama yüreğim kaldı yanında. Şimdi yar kimin yanında, yabancı eller kolunda. Aklım yarda, yar ellerde, dayanır mı gönlüm buna? Şimdi yar kimin yanında, yabancı eller kolunda. Aklım yarda, yar ellerde, dayanır mı gönlüm buna? Gitti gelmez yar bilirim, çekmeyle biter mi derdim? Duysun benim feryadımı, hayırsız yara sitemim. Duysun benim feryadımı, hayırsız yara sitemim. Şimdi yar kimin yanında, yabancı eller kolunda. Aklım yarda, yar ellerde, dayanır mı gönlüm buna?
Şimdi yar kimin yanında, yabancı eller kolumda. Aklım yarda, yar ellerde, dayanır mı gönlüm buna? Şimdi yar kimin yanında, yabancı eller kolumda. Aklım yarda, yar ellerde, dayanır mı gönlüm buna? Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Güzel. Yeni bir tane kardeşimiz de aramıza katıldı değil mi?
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Güzel bir eser.
Eyvallah, eyvallah. Ne mutlu bana, ne mutlu bana.
Özgür zaten vardı aslında hocam. Besteleriyle, kimliğiyle, kalemiyle hep vardı. Zaten yorumu da vardı ama
Estağfurullah, çok teşekkür ederim.
Özgür hoş geldin.
Hoş bulduk Hasan abicim. Eyvallah.
Özgürcüğüm bana da bir jiletli bir parça istiyorum. Jiletli.
Emrin olur. Ne demek? Ne demek?
Emir değil, rica ediyorum. Böyle keseyim kendimi.
Estağfurullah.
Öldür beni. Öyle bir eser istiyorum.
Yani içinize sinen eserler olursa tabii ki keyifle, yani mutluluk duyarım.
Canım hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk.
Kardeşini yanına al. Al kardeşini yanına.
Haydi bakalım şöyle Maral'ımın yanına geçeyim.
Özgür Benimi Bulduğunu da yazdı. Az evvel söylemiştim.
Ahmet abimin yanına.
Çok iyi bir kalemdir. Ben çok seviyorum.
Güzel.
2 albümdür.
Estağfurullah.
Onun güzel türkülerini okudum albümde sağ olsun.
Ne mutlu, çok güzel bir ses. Ne mutlu bana.
Hayatım şimdi bir şey söyleyeceğim. Eğer ben İç Anadolu tarzı okuyorum. Folklor dediğim oyun havasını icra ediyorum ben. Eğer bana bir parça yani dilime dolanırsa beni mi buldun falan filan. Oo güzel, güzel.
Ne mutlu bana.
Yüreğine sağlık.
Teşekkürler, sağ olun.